Herkese Sidney'den merhaba. Ben Beyza. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pırasa sarması. Pırasayı hem kavurmayı hem pişirmeyi, böreğini, çöreğini yapmayı çok seviyorum. Yemesi ayrı zaten. Bugün böyle bir sarma canım çekti ama dedim ki böyle pırasalı bir sarma olsun ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. O zaman hemen malzemeleri sayıyorum. Pirinç, soğan, bir diş sarımsak, pırasa, çam fıstığı, anason, maydanoz ve dereotu, şeker, kuş üzümü, vişne, yenibahar, tarçın, karabiber, zeytinyağı, tuz ve limon. Bu iç harcında böyle ekstradan bir ekşilik istiyorum. Gerçekten ekşi çok yakışıyor dolmalara. Ve ben de vişne kullanacağım. Vişne böyle dondurulmuş vişne aldım. Normal konserve vişneler de olur. Çekirdeklerini çıkarttım. Bunu böyle iç harcını sararken böyle arasına vişne koyacağım. Ya böyle enfes bir ekşilik katacak ona ekstradan. Ve lezzeti de çok güzel olacak. O zaman pırasaları nasıl doğrayacağım? Onları göstereyim. Pırasaların yeşil kısımlarını aldım. Beyaz kısımlarını kullanacağım. Pırasaları şimdi ortadan şu yarıya gelecek şekilde bir çintik atıyorum aslında. Sonra ne olacak? Bu pırasalar böyle ayrılacaklar. Şu şekilde. Bunları da haşlandığında biraz yumuşayacak. Çok haşlamayacağım. Çünkü tam ortadan ikiye böl- böldüğümde bu sefer yarım bir şekilde olacak. İçime koyduktan sonra sarması biraz zor olacak. O yüzden bir daha göstereceğim ikincisinde. Bunu çok güzel şekilde yıkayacağım. Çünkü pırasalar biraz ıspanak gibi çok topraklı oluyor. Şimdi gösteriyorum tekrardan. Pırasamı bıçakla şu yarısına kadar, zaten ortasında belli, yarısına kadar kesiyorum. Şuraya kadar gelecek. Sonra bütün kestiğimde zaten parçalara ayrılıyor. Bu şekilde kesiyorum. Sonra bunları güzel bir şekilde yıkayacağım çünkü içleri topraklı. Çok güzel ayrıldı. Görüyorsunuz. Harika bir sarma olacak. Bunları güzelce böyle sirkeli suda yıkayacağım. Pırasalarımı elma sirkesiyle yıkayacağım. Çünkü çok topraklı.
Şimdi pırasalarımı yıkadım ve onları biraz haşlayacağım. Ocağımın altını yakıyorum. Tuzlu suda haşlayacağım onları. Tuzumu attım, karıştırdım. Pırasalarımı güzelce yıkamıştım. Kaynayan suyumun içine atıyorum. Bir yandan da buzlu su ayarlıyorum. Piştikten sonra pırasalarımı şoklayacağım. Çünkü daha fazla hem renklerini korusun hem de çok pişmesi kesilsin diye. Şöyle elime aldığımda bakıyorum tam sarılmalık, yumuşak bir kıvama gelmiş. Bunu buzlu suyumun içine koyuyorum. Pırasalar çok çabuk yumuşuyor. O yüzden kontrollü pişirmek önemli. Buzlu suya sokmamın sebebi de hem renklerini kaybetmesinler hem de pişmeye devam etmesin diye. Hatta şimdi buradan tam şeyini de göstereyim. Bunu böyle pirincimi, harcımı koyduğumda çok kolay sarılabilir. Yumuşak oldu çünkü. Böyle yumuşak bir kıvamda istiyoruz. Şimdi bunların hepsini bu şekilde haşlayacağım. Bu tarifi soğanlı da yapabilirsiniz. Zaten pırasa soğangillerden. Patates, domates, yaprak sarması, kuru biber, kuru patlıcan. Hatta Türkiye'de kuru salatalık var. Ben bayılırım. İç harcını hazırlayacağım şimdi. O iç harcıyla istediğinizi, dilediğinizi, dilediğiniz sebzeleri doldurup pişirebilirsiniz. O zaman en heyecanlı, en eğlenceli kısım zeytinyağlı iç harcı nasıl yapılır? Ocağı altını yaktım. Güzelce zeytinyağını döküyorum. Şöyle her yere yayıyorum zeytinyağını. Doğramış olduğum soğanları tavama ekliyorum. Güzelce bunları kavuracağım. Şimdi nedir bu zeytinyağlı iç harç? Nelere dikkat etmeliyiz? Zaten adı üzerine zeytinyağlı. Elinizi korkak alıştırmayın. Biraz koyun zeytinyağı. Soğanlarınızı böyle güzelce kavurun, karıştırarak. Ondan sonra bunlar kavrulurken pirinçlerimi güzelce yıkayacağım. Pirinçlerimi nişastaları gidene kadar yıkayacağım. Pirinçlerimi yıkadım. Şimdi de kuş üzümlerimi biraz suda bekleteceğim. Onları böyle suyun içine koydum. Sudalar. Onu böyle kenara aldım. Onlar orada biraz kalsın. Görüyor musunuz? Böyle bunları güzel güzel kısık ateşte kavuracağım.
Çam fıstığı kullanacağım. Ama dilerseniz badem, fındık, kaju, istediğiniz kuru yemişleri de koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Soğanlar hazır. Gelin ne durumdalar? Bakın. Çok güzel oldu. İstediğimiz renk bu. Bu durumda çam fıstıklarımı ekliyorum. Karıştırıyorum. Onları da kavuruyorum. Hafif pembe renk alana kadar kavuracağım. Şimdi altını kıstım. Pirinçlerimi ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi pirinçlerimi ekledim. Kuş üzümlerini ekliyorum. Baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım tatlı kaşığı şeker. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı yeni bahar. Yarım tatlı kaşığından azıcık da az tarçın. Bir tane anason. Karıştırıyorum. Suyunu ekliyorum. Pirinçler zaten yarı pişecekler. O yüzden pirinçlerimi çok pişirmeyeceğim. Üzerine gelecek kadar suyumu ekledim. Ve ağzını kapatıyorum. Suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Wow. Wow. Harika görünüyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne yapıyorum? Doğradığım maydanozumu ve dereotumu ekliyorum. Bol yeşillikli. Çok güzel oluyor bu harç. Sarmalarımı fırında pişireceğim. Böyle altına limon, halka halka limonlardan koyacağım. Şimdi gelelim sarma işlemine. Pırasamı alıyorum, koyuyorum. İç harcımdan birazcık ekliyorum. Şöyle her tarafına yayıyorum. Dondurulmuş vişnemden böyle koydum. Sıkıca sarıyorum. Dilerseniz bu boy, dilerseniz de küçük yapabilirsiniz. Ortadan ikiye kesiyorum. Ayırıyorum. Ve tepsime yerleştiriyorum. Bütün pırasalarımı sardım. Üzerine azıcık vişnelerden ekliyorum. Birazcık su ekliyorum. Suyumu da ekledim. Böyle azıcık dibine kadar su geldi. Yani şöyle yarısına kadar su dolu. Zaten kontrollü pişeceği için yağ kağıdım.
Kapattım. Alüminyum folyomla kapak yapıyorum. Şimdi hazır mıyız? Hadi fırına atalım. yüz seksen derecede alt üst fanlı kontrollü pişireceğim. on beş yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika, otuz otuz beş dakika. Bakacağız kaç dakika sürdüğüne. İçleriniz arttıysa soğan doldurabilirsiniz. Patates doldurabilirsiniz. Domates, kuru domates, yaş domates, sebzeleri dilediğiniz, istediğiniz, gönlünüzden geçen sebzelerle dolma ve sarma yapabilirsiniz. Piştikten sonra görüşürüz. Oh yeah yeah. <laughs> Şimdi ben bunları üzerine yağlı kağıt, alüminyum folyo ile kapladım. Sonra pişmesine çok az kala alüminyum folyo ile yağlı kağıdı çıkarttım ve üzerini böyle renk alana kadar pişirdim. Hem bu buna böyle biraz bu çıtırlık biraz daha lezzet katacak aslında. Şimdi o zaman tadıma geçelim. Tabağıma alıyorum. Hmm. Harika. Harika bir sonuç. İnşallah izlerken keyif alırsınız, denersiniz ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.